Hadi bakalım Ahmet'le Aden'le parka gidiyoruz. Evet Aden. Güzel yürüyor. Abini takip ediyorsun kızım. Anneciğim. Ahmet abim biraz fazla hızlı davranıyor.
Ben de dinliyorum.
Sen de mi hızlı davranıyorsun? <laughs> Melis'imiz uyuduğu için geçebilir. Beni de bekleyin. Ahmet, Aden hangi parka gidiyoruz? Bekleyin beni. Anneciğim. Ahmet hadi gel. Aden nereye gidiyorsun kızım? Hadi hangisinden kayacaksın anneciğim? Hadi bekliyorum gel. Neredesin? Buradayım. Abi nerede kızım? Ahmet de geldi. Aden.
Ben
Hangisine gitmek istiyorsun kızım? Gel orada salıncak boş binmek istiyorsan eğer. Var yavaş beni bekle ama. Beni beklemelisin gel.
Zümre. Adem bak şu parka gidelim. Hayır. Bak şuna gidelim.
Gel bak şu salıncağa binmek istiyor. Gel.
Bak orada kaydırak var.
Gel yavaş. Kuşum yavaş bak orada şeyler var. Gel. Abinin yanına gidecek misin?
Evet.
O zaman gel buradan şöyle geçelim dikkatli bir şekilde çünkü salıncak var. Koş abiyi bulalım. Çok yaşa. Ahmet bu tarafa gitti Aden. Gel Ahmet bu tarafa gitti.
Tamam yemek yiyeceğim.
Gel. Evet oraya gidiyoruz. Hadi bak Ahmet orada.
Tamam.
Yavaş.
Ben de yemek yiyeceğim.
Evet Ahmet'e gidiyoruz.
Şuradaki merdivenlerden çıkabilirsin. İpek bak burada merdiven var.
Gel. Gel Ahmet'i bulalım.
Öyle.
Ahmet nerede?
Buradan çıktı Ahmet. Aden bak orada abi. Ahmet de gelmek, Aden de gelmek istiyor. Aden buradan çıkabilirsin kızım.
Sen yapabilirsin.
Beraber çıkabiliriz istiyorsan. Hadi gidelim.
Yap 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 yapabilirsin. Çık.
Hadi gidelim.
Gel gel buradan.
Abiyi takip et. Evet. Buradan ben çıkmayayım, sen çık kızım. Beni taşımayabilir. Hadi Ahmet, Aden'i de bekle. Ahmet. Geliyor Aden. Tutun kızım.
Değil.
Nereden gideceksin kızım? Abinin yanına git, oradan kay. Burada. Ahmet, Aden nerede? Ah! Aden güzel mi? Gel bu tarafta küçüklerden de kayabilirsin. Burada küçükler de var istersen. Aden de abi, abiyle beraber çık. Ahmet bekle Aden'i de anne. Aden. Neredesin? Kaymıyor musun? Ahmet. <laughs> Aden de geldi. Aden yavaş kızım, tamam mı? Dikkatli çık.
Anne.
Evet, tırmanma yeri varmış. Hadi yürü kızım, birazdan oradan tırmanırsın. Abi nerede? Burada Aden.
Burada.
Ahmet orada.
Ama diyen
Hadi oradan kaysın. Nereye gidiyorsun oğlum?
Adı ne? Şu.
Aden abi bu tarafa gidiyor. Aden gel buradan kayalım gel. Gel kızım. Hoppa. Bak şuradan da kayabilirsin Aden, baba bu tarafta. Nereden kayacaksın? Aden. Nereden kaymak istiyorsun kızım?
Burada. Ama orada.
Ahmet'in yanına git o zaman. Ahmet nerede? Ahmet. Hadi git annem, Ahmet oradaysa. Hadi çık anneciğim.
Ne?
Ahmet bu tarafta. Ahmet bu tarafta anneciğim. Aden. Aden bu tarafta kızım. Bak Ahmet orada. Hadi dikkatli çık. Düşecektin ben adoşum. Aden de geliyor sanırım. Geldi. <laughs> Aden nasıl kaymak kızım orada? Çok yüksek. Yavaş kızım. Tırmanmak mı istiyorsun Aden? Ne oğlum?
Şu çocuğun kullandığından almışlar.
Hadi gel buradan kayabilirsin. Çık oradan. Buradan çık, oradan kayabilirsin kızım. Aden buradan da kayabilirsin. Sarıdan da kayabilirsin. Aden hadi.
Hadi çık.
Aden hadi buradan kay. Buradan kay. Aden. Gel kızım buradan çıkalım. Oh hayırlı yaşa. Hadi gel.
Yerden neden neden?
Hangisine kayacaksın kızım? Tamam hadi bakalım. Büyükten mi kayacaksın, şu sarıdan mı kayacaksın kızım? Hangisinden kızım? Karşıdan mı kayacaksın? Kay hadi oradan. Ata mı bineceksin? Ötekine binelim kızım, bunun ayağı kırılmış bak. Gel. Gel buna binelim. Bak bunun ayağı sağlam. Hadi bin. Bak sağlam ikisi de, evet. Evet. Binebilirsin. Burasına basabilirsin. Şuraya bas. Diğer ayağını da at. At bakalım. Tamam. Aferin sana. Bak binebildin. Çok da güzel oldu. Aden. Yavaş kızım, düşebilirsin.
Aden hadi daha hızlı gidebilirsin. Hadi gel. Yavaş kızım. Abi nerede kaldı?
Ben oradan gideceğim.
Ona mı bineceksiniz şimdi de? Evet, ikisinin de ayağı var ama bu kez de tutacak yerleri yok.
Bak burada da var.
Ayaklarımızı koymak için olan yer var ama tutacak yeri yok bunların Aden.
Var.
Nerede kızım?
Ay.
Hadi aferin sana. Evet, tutacak yerleri yok kızım.
Evet ben geldim.
<laughs> Tutacak yer buldun mu kendin? Ahmet abin öbür tarafta kaldı. Evet, önce bir kontrol ediyoruz tabii, işimizi sağlam almalıyız. Ahmet abin geldi. Yoruldun mu oğlum? Bindin mi kızım?
Anne bir yok.
Evet, onun da yok kızım. Bak Ahmet abin neye bindi Aden? Hadi gel biz de oraya gidelim.
Hangisinden kayıyor?
Ahmet abi zaten de binecekmiş. Yavaş anneciğim, yavaş. Yavaş güzel kızım.
Burada bilmem.
Otur. Ay ablaya geldi. Bindin mi? Tutacak yeri mi yok onun da kızım?
Dur ben gideyim.
Ahmet inecekmiş arkadaşını.
Adadana bineceğim. Ben buna bineceğim.
Aden sıkı tutun kızım, düşme. Ah- Ahmet dikkatli ol oğlum.
Bye bye. Kime diyorsun onu? Kıza, kıza diyor. Kıza bakın. Ne?
Hızlı çocuğumuz geldi.
Hmm, Ahmet. Aden inmek istediğin zaman söyleyebilirsin kızım. Tamam Aden. Hadi gel indireyim seni. Dur bakayım, inmek ister misin kızım? İnecek misin?
Öyle yap.
Aden.
Ah. Düşersen kötü olur.
Evet, dikkatli olmalısınız, düşmeyin. Aden alayım mı seni anneciğim? Tamam dur. Ahmet abisi araya binmek istiyormuş, dur. Hadi in kızım. Hadi indirelim seni. Gel başka bir şeylere inelim.
Yavaş döndürsün. E, o yavaş döndürsün. Tamam.
Hadi in. Heh. Hadi gel kızım. Sen döndüremezsin Aden. Gel başka bir şeye binelim biz.
Tamam.
Gel bu tarafa salıncaklara binelim ya da kaydıraktan kaymak ister misin? Gel bak burada tırmanma yeri var, tırmanmak istersen. Ne yapacağım peki? Gel bindireyim. Bak burada bir tane var abiyle beraber. Bak şuradakine binelim gel. Gel buradakine bindireyim seni gel. Gel bak orada da boş var kızım. Ona mı binmek istiyorsun? Hadi bakalım.
Gördün mü anneciğim? Dur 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 ayakkabı.
Gel başkasına gidelim diyorum gel.
Hadi çek.
Böcek var evet. Böcek varmış burada. Gel şuna binelim.
Anne, anne birden.
Tamam yavaş. Yavaş. Bak salıncaklar var kızım. Gel bindireyim. Aden şu an çok hızlı. Hızlı sallıyorum kızım şu an seni. İnmek mi istiyorsun kızım? Ne istiyorsun bebeğim? Markete mi gitmek istiyorsun? Efendim güzelim? Parka gitmek istiyorsun. Tamam inelim anneciğim. Ay, Ahmet'i de alalım gel parka gidelim.
Hadi.
Markete mi gitmek istiyorsun?
Anne.
Nereye gidelim?
Ben, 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 ben. Anne, ben diyeceğim.
Parka gireceksin. Ne yapacaksın peki anlamadım.
Ben diyeceğim.
Tamam hadi gel.
Anne, ben.
Market mi?
Ay.
Sıkı tutun, sıkı tutun.
Anne diyeceğim.
Tamam mı kızım?
Ay. Anne, ben de diyeceğim.
Hadi Adenciğim. Hadi abinin yanına koş. Koş. Koş abiye. Park maceramız bugün bu kadar yeter bence. Değil mi Ahmet? Parkımız bugün yeter bence de.
Anne ben
Evet, arabamız orada kızım. Hadi gidiyoruz.
Anne ben
Abinin yanına mı gideceksin? Hadi bakalım. Bugün yeterince yoruldunuz. Dinlenin birazcık da.